Evet, Melemen devam ediyor. Hasan
Bu derin dondurucu, tamam mı? Bu soğan.
Evet.
Şu patates kızar diyorum burada, tamam mı? Tanıyor mu? Balık kızartarken de limon sıkıyor. <laughs> Tamam.
Onu niye deldin baklacı kenarlarını?
Burada derin dondurucu oluyor. Bu buradan rüzgar gidiyor yani içindeki serin oluyor, çürümüyor.
Allah Allah.
İçine koy. Vallahi buzdolabı gibi duruyor. Gece duruyor ya burada.
Ha?
Buradan rüzgar gidiyor, öte yandan çıkıyor, buzdolabı gibi oluyor.
Vallahi icat ya.
Mesela <laughs> buzdolabını herif aklından yapmış. Ben de bunu kafamdan yaptım. Burada var çobanın buzdolabı.
Maşallah Türk haklı işte. Ya.
<laughs> Mesela ağır buzdolabını ben neyle götürürüm?
Ya burada nerede olacaksın değil mi buzdolabı?
Şöyle salladığım zaman içi serinlendi mi buz gibi oluyor üzümümüzün içinde.
<laughs> Vallahi Hasan mı?
Vallahi adam bunu düşünemez.
Helal olsun.
Ama içinde et ne koysak arı buradan <laughs> giriyor. İçinde yer.
O kokar işte sıkıntı.
Arı kişi <laughs> çıkamamış. Otur diyordu. <laughs> Arı içine girmiş vay. Verdim sopayı.
Eyvallah.
Çık lan.
Sağ ol.
Öldürmedim, kovdum arıyı.
İyi etmişsin.
Parmak gibi eşek arısı girmiş burada.
Allah Allah. Giderken delik her yeri.
Şey vardı içinde.
O ne Salih? Yumurta mı?
Yumurta. Ha, bir sepet.
Lan yumurtalar kırma lan, kolay şunu.
Kırma lan şuraya yumurta.
Sen.
Bu yumurtalar nereden geliyor?
<laughs>
Bak.
Yumurtaları köyden götürdük ya, melemen yapacaksın ya.
Sepete bak. Sepete bak ya şuna bak. Sen.
Pasta şey soğan dolu.
Hasan emmi?
Bak şu zeytin. Tamam mı? Bak limonu sıktılar. Anam. Taş gibi zeytin çatır çatır ötüyor.
Bu yumurtalar nereden geliyor böyle?
Çiğdine kim yiyebilir zeytin, ben yiyorum.
Ulan yutuyor mu? Ama çok faydalıymış çiğdiğine.
Çiğdine yuttun mideni amına koy.
Amına var diye.
<laughs> Mide cayır cayır öter.
Sağ ol işte değil mi? Eyvallah.
Bu yumurta tamam mı? Yemek yapacaksın. Beni eyleme.
Tamam eyleme hadi. Sen devam et sen.
Eğlemiyorsun hadi.
Ver ha şu tavayı. Hangi tavada yapayım ya?
Büyük tavada yap.
Büyük tavada da yağ vardı bana.
Ha. O zaman küçüğünü de yaparsın. Kokar mı ki?
Tencere de yapıyor.
Ya bunu bırak ya, dökelim bu yağı ya. Balık yağı vardı. Dün balık kızarttım.
Ha.
Ha.
30 kere balık kızarttım ha. Sen neredesin?
Ya ben biliyorum işte hasta ameliyat olduk ya. Gelemedim ben.
Bak şu tavayı aldım, için balık kızarttım da ya.
Hep zaten aklım buradaydı. Gelemedim bir türlü.
30 kilo balık kızarttım ben.
Kaç?
30.
Yok.
Ne diyorsun Hasan emmi ya?
Valla sen kiminle konuşuyorsun?
Ben geldim bugün balık yok.
Ya tamam da
Bana da meleme yapma diye bugün neyse.
benim balık testim yok ki.
<laughs>
Çay bulanıyor, sel geliyor, adıya balık siliyor, kapıya yiyor.
Ya akıllı. Salih güzel yakala.
Ha.
Adam belki de balık yemez bura. <coughs>
Yok sen daha nerede? Evet.
Limon onun için götürüyor. Limon balığı sıktığın zaman iştahım açılıyor.
Daha lezzetli oluyor.
Limon sevmediği balık yiyor.
Allah Allah.
Vallahi yemiyor. Ne bir neden.
Hasan sen tutmasını seviyorsun herhalde daha çok.
Vallahi ben tutmasını severim.
Simit celini götür tavaydı ya.
Avın bile yemesini sevmem. Vurmasını severim işte.
Hı.
Simit celini götür tavaydı bu.
Ya.
Kim alırsa alsın kuyla.
Ha, bu eskiden tava. Yıkadın mı?
Rahmetli gel götürdüler bu tava.
Ya Ali dayım ya.
Taş köprüden var.
Onu da ver şey yapalım.
Ali dayım başkaydı.
Tava kadar bir adamın emri yok, görüyor musun?
Yok işte.
Bak çay demleme kaldım hadi ben. Ne adam.
Almaz rahmetli.
Onun gibi adam.
Şurada olmasa kıha derdi bir kere.
Ah şöyle ay derdi bir kere.
Derdi vallahi.
Rahmetli.
Allah mekan cennet olsun. Allemin başkaydı yani çok severdim ben.
Ali ben hep seviyordum bunu.
Allah çok severdim ben de.
Hani bir gece biz de güle güle çatladık.
Halil'imin yeri başka.
Havayı bir kere şey edelim. Gel lan, ateşi niye yakmadın lan?
Sen ateşini yapmadın lan.
Hadi hadi.
Şimdi yetişen uşakla kapı oluyor.
Niye sen mi?
Ateşi yaksa dilenci.
Nasıl? Ha Salim. Hasan ben.
Ben yemeği bilirim.
Kaç koyun var?
Sen kaç koma?
50 koyun var.
60 koyun mu diyorsun? 20 koyun mu diyor. Koyun orada sayıyor.
Allah Allah.
50 koyunumuz var ya.
Hocaya tembih edeceğim. Boynu kulaklarını böyle asıl salin diyeceğim.
50 koyun var değil.
Asıl salin kulaklarını diyeceğim.
Bunları kim yumurtlamış?
Kırma lan çiğ yumurta lan, kırma lan.
Sen kim yumurtlamış lan onları?
Bilmiyorum ki.
Sen mi yumurtladın Salih?
Ay hayret bir şey yumurta ya.
Kim götürmüş bunları ya?
Çiğ yumurta kim götürür lan ben? Tavuk yumurtladı tavuk.
<laughs> Buraya tavuk mu koydun yumurtladım ha?
Kapı yuralın yumurta ya. Buzdolabı gibi bassa yumurtası.
Soğuk canım buraya. Esiye baksana.
Yapmayı görüyor musun? <laughs>
Sepet de güzelmiş ama Hasan emmi.
Böyle takıyorsun şimdi. Yumurtaya yılan gölü diyor. Yok o ya gel böyle duruyor burada.
Sarımsak da var yiyeyim.
Sarımsağı elleme lan. Şey lan şu ocağı yakalım bak.
Ya yerim. Ya yerim sarımsak valla.
Zıkkım ye. Pezevek bir ocağı yakma.
Ya sarımsak sap olsa yine yerim.
Şimdi yetişiyorum uşaklar pratik olmuyor. Pratik olmuyor.
Hı. Olmuyor, gevşek oluyor.
Canavar gibi olacağım. Şöyle bak bak kaç yaşında, 60 yaşında. 60 kere sevdirim bir dakikada.
Maşallah maşallah. Sen başkasın canım.
Vallahi sevdirim. Neyi?
Sen gibi olmaz ki herkes.
Eğer iddiasını Taşköprü kaç kilometre? 10 kilometre, 10 kilometre. Motorla var gelsin. Eğer Taşköprü'ye kadar koşamasam hayatım ölmüştü benim. Vallahi koşar.
Sen iyisin. Ya 30 günde balık yiyeyim diye tabii koşarsın.
Balık yeme değil. Ciğerayı bıraktım.
Şurayı bıraktın.
İçki yok. Ne olacak?
Maşallah. <laughs>
Ağzına.
Ya bana bana.
Ya.
Sanki motor bu ya.
Vay anam vay.
Sanki motor.
Sen koşabilir misin ha?
Neye çekip basıyor? Hani?
Evet, burası Taşköprü Karşıköy'ü kıyı yol. Hasan melemen yapıyor.
Ben sen emsal doluyum. Şu almanın daldaki gok almaların bir tane olmalı. Hepsini yerin çatacağım.
Bak görüyor musun? Sen yok ya, sen de iş yok. Ben de iş yok. <laughs>
Ne koydum bu ocakta basayım.
Ocağın da güzelmiş Hasan emmi.
Sen buraya bir tüp götür. Buraya tüp götür sen. Büyük tüp.
Oldu. Tüpe bu çeter mi lan burada?
Evet.
Şu otları bıldır kopardım biliyor musun?
Bak görüyor musun?
Yanayım bakalım.
Sen büyük tüp. Sen buraya büyük tüp götür.
Ya. Sakla zamanı gelir zamanı.
Erkan.
Burası mı?
Götür buraya.
Bak kirpiti şuna koyun, ne kadar yağmur yağarsa yağsın. Bunun içinde tehlike olmuyor, tamam mı?
Şeyin dolabın da güzelmiş baksa.
Oraya kar dolabı.
Kar dolabı.
<laughs>
Aşağı ya ne biçim yapmış. Bunu adam yapmaz ya bunu sen biliyorsun.
Akıllı adam işi değil hemşerim.
Ya herkesin bir şey aklı öyle hadi. Hasan'ın bu işleri iyi. <laughs>
Bu baba varmış ya. Geçti onu. Ne biçim.